Şimdi mesela İskenderun limanından günde 7 tane gemi kalkıyormuş İsrail'e. Yani çeliğinin tamamını bizden alıyormuş İsrail. Ne diyorsunuz?
Yani abi
Yani samimi mi yani bu protestolar, işte onu soruyoruz.
samimi gelmiyor abi. Madem öyle samimiler.
Uçak biletini alayım gitsin Filistin'e savaşsın.
Adamın gidiyorsun, adamın kahvesini döküyorsun yani.
Bak ben bazı röportajları izliyorum abi. Diyor ki işte ben diyor şöyle giderim diyor, Filistin'e böyle destek veririm diyor, savaş çıksın diyor, ben orada olurum diyor. Adama soruyorlar abi otobüs kaldırıyoruz. Adam diyor abi benim hastam var.
Hastam var.
<laughs> Ya çok komik bir zihniyet, çok komik bir ülkeyiz yani. Yani Müslümanlık diyorlar da abi.
Yani sadece hamasette mi kalıyor bunlar?
Yani
Yani söylemde kalıyor. Hani eskiden atalarımızın bir sözü vardı. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Öyle bir durum mu yaşıyoruz?
öyle bir durum yaşıyoruz bence.
Öyle bir durum.
Bence öyle düşünüyorum abi.
Yani sadece edebiyatını yapmak.
Abi ben normalde siyasette din olmaz, şey olmaz. Hani kılıyorsa adam kendini kılıyor. Allah'la onun arasında. Yani kıldığı namaz beni ilgilendirmiyor. Benim kıldığım namaz benim sevabım, onun kıldığı sevap onun sevabını yani.
Yani İslamiyet Türkiye'ye AK Parti ile birlikte mi geldi?
Evet.
He?
Evet.
Diyorsun.
Evet, Hazreti Muhammed de AK Partiliydi.
Tövbe tövbe.
Böyle diyen adamlar var. Ne yapayım ben şimdi?
Öyle diyorlar. Bak ben dini değerlere sahip çıkan bir insanım abi normalde. Evet, ben eskiden camilere giderdim. Camilerde hani diyorlar bazı insanlar yok siyaset yapıyorum. Abi yemin ederim bak Büyükçekmece camilerini dolaş birkaçına. Adamlar orada siyaset yapıyor ya camide böyle.
Camide.
Camide yapıyorlar abi.
Mesela ne diyorlar?
İmamlarımız yapıyor.
Örnek verir misin?
Ya normalde şehitler diyorlar. Mesela şehitlerin 15 Temmuz şehitleri diyorlar. Bunda Kurtuluş Savaşı'nda ölen şehitlerimiz var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü. Hani bu niye şey etmiyorlar abi? Recep Tayyip Erdoğan'a işte ruhuna şey pardon <laughs> özür dilerim.
Dua edilmiyor.
İnşallah.
Başarısı için diyelim.
Başarısı için yani şu an çok sinirliyim. Çünkü orada da bir dayıyla konuştuk. Benim sinirlerimi oynattı, özür dilerim.
Evet. Başarısı için dua mı ediliyor?
Başarı evet. Hani niye bu ülke
Ha, devletimizin muvaffak olması için dua edebilirler, yanımda bir sıkıntı yok. Ama isim mi zikrediyorlar?
Cumhuriyet Halk abi isim zikrettiğini ben duydum yani.
İsim zikrediyorlar.
Ben gerçekten duydum. Hani şimdi derler izleyenler bilmiyorum yalan söylüyor. Yok bu işte papağan çıkarmışlar orada konuşuyor.
O zaman yarın iktidar değiştiğinde, başka birisi iktidara geldiğinde de onun adı mı anılacak yani bu camilerde?
Yani ben daha bu zihniyeti gördükçe yani ben düşünüyorum yani düşünmüyor da değilim yani. Hani çünkü millet böyle bakıyor.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi olmasaydı Atatürk kurdu burayı. Biz olmazdık abi. Hani şükür etmiyorsunuz diye ben şükür ediyorum. Her türlü halime şükür ediyorum.
Evet.
Ama ekonomi olsun şey olsun battı yani bu ülke hani 20 yıl değil 100 yıl geriye gitti abi. Hiç yerli üretim hiçbir şey yok. Hep İsrail malı dediğiniz gibi. Her şey İsrail malı.
Yani yerli tohumumuz yasak.
Yasak. Niye çiftçiler şey etmiyor, kazanamıyor abi? Millet hep köyünü terk ediyor, şehirlere geliyor. İş arayayım, iş arayayım. Destek yok abi. Destek var diyorlar da. Benim dayım da çiftçi. Yetmiyor.
Yapmıyor mu?
Abi yapıyordu.
Şu an çiftçilik yapmıyor mu?
Yapıyordu abi, çok zorlanıyorlar.
Çok zorlanıyorlar. Kazanamıyorlar yani.
Malatya'da bir de deprem bölgesi.
Nereye kadar devam edecek mesela? Eder mi devam?
Vallahi eder abi. Onların geçim kaynağı hayvancılık olmuş.
Başka şansı yok yani.
Başka şey, ucuza alıyorlar. Büyük şehirlere götürüyorlar. Pahalıya satıyorlar.
Ama tamam da eğer zarar ediyorsa nereye kadar gidecek?
Hani bir sene idare etti. Borçları biraz arttı. Öbür sene biraz daha artarsa borçları bir yerde tıkanır.
Mecburen bitirecekler.
He? Bir yerde tıkanır yani.
Mecburen bitirecekler. Ayçiçeğini satıyoruz Rusya'ya, alıyoruz ayçiçeği olarak. Boru satıyoruz, alıyoruz lityum pil olarak. Nereye kadar gidecek böyle? Kaynaklar tükendi.
Evet.
Elimizde bir şey kalmadı. Kurduk bir top fabrikası.
Yani ben şurada şunu diyorum abi. Millet diyor sen CHP'yi savunuyorsun, sen yok ol. Ben partici değilim abi.
Eyvallah.
Ben herkese eleştiririm. Ben kendimi de eleştiririm. Biz Atatürk Düşünce Derneği Gençlik Kolları Başkanıyım ben abi. Büyükçekmece Şubesi'nde. Bizim <coughs> partimize siyaset diye bir şey yok abi. Biz tüzüğünde, partilerin tüzüğünde Atatürk geçen her yere biz gidiyoruz. Yani hani yanlış bir düşünce. Yani şey söylüyorlar bize ya bunlar CHP kafasında şey. Abi ben herkese eleştiririm ben. Kendim dahil. Benim de yanlışlarım var.
Evet.
Yani yanlış insanlar yüzünden yanlış şeylere gidiliyor yani yanlış. Bu insanların zihniyetini kırmak lazım biraz.
Peki. Teşekkür ediyorum. Var mı söyleyeceğin son bir söz?
Rica ederim.
Yok, teşekkürler.
Peki, teşekkür ederim. Çarşı pazar kadınlardan sorulur efendim.
Evet.
Nedir abi, ablacığım özür dilerim. Yani saygıdan ablacığım diyorum. Yaşım sizden büyük.
Olsun.
Saygıdan diyorum onu. Nasıl çarşı pazarda durumlar?
Daha alışverişe başlamadım.
Ne zaman?
Bugün de alışverişe başlamadım.
Başlayacaksınız.
Ama bazı bölümleri gördüm, çok pahalı.
Ne diyorsun?
Evet.
Yani gıda ürünlerine mi baktınız?
Hayır, turistik yerleri gezdim, bayağı bir pahalı.
Turistik yerleri gezdiniz, pahalı. Yani markette fiyatlar nasıl? Pazarda fiyatlar nasıl?
Market, ben Antep'ten geldim. Antep'e göre market fiyatları aynı. Antep'le aynı.
Orada da burada da aynı.
Aynı, fiyatlar aynı.
Nasıl geliyor size? Pahalı mı ucuz mu?
Yok, şu an aynı. Fiyat.
Yok yok, size pahalı.
Fiyat, evet, fiyat olarak pahalı.
Size pahalı.
Ama şu an Antep'le fiyatlar aynı. Antep'le İstanbul aynı fiyat.
Antep'le aynı fiyatlar.
Aynen. Mesela orası daha ucuz olması lazım. Burası daha pahalı olmalı ama değiller. Aynılar.
Mesela 2 yıl 3 yıl öncesine göre nasıl?
2-3 yıl öncesine göre her şeyi biri alıyordun. Şu an 50'ye alıyorsun.
Bayağı mı yükseldi?
Deprem etkiledi. Deprem bütün her şeyi etkiledi.
Yani bu enflasyonun yüksek olması, fiyat artışlarının sebebi deprem mi?
Deprem 10 ilimizi vurdu.
Başka?
Bel kemiğimizi kırdı.
Evet.
Yani
Ama depremden önce de vardı bu fiyat.
vardı da deprem ama her şeyi 2'ye, 3'e, 5'e katladı. Deprem çok büyük bir, Türkiye'nin bütçesine çok büyük ağır bir darbe vurdu bir deprem.
Evet.
Yani kayıplardan hariç yapılması gereken oraya aktarılan paradan mıdır nedir? Borsamız, her şeyimiz mahvolmuş bir durumda şu an. Ekonomimiz çok kötü durumda şu an.
Bundan 2 yıl önce nasıldı mesela? Deprem olalı
2 yıl önce pandemiden sonra kopuş başladı aslında.
pandemi.
Pandemi
Pandemi, savaş, Deprem.
Savaş bizi çok o kadar etkilemedi ama deprem ve pandemi etkiledi.
Evet. Pandemi ve etkiledi.
O pandemi zaten çok etkilemedi. Pandemiden çıkar çıkmaz ilk vurgunu orada yedik. Denizden çıkmış balık gibi o ilk vurgunu pandemiden hemen sonra.
Peki ekonomik politikaların da burada bir şeyi var mıdır sizce?
Vardır çünkü başa gelenler direkt faizi yükseltiriz, bir şeyler düzeltiriz derken bocalayıp daha çok kötü yaptılar.
Yani mesela bir sürü akademisyen, ekonomist dediler ki o zaman faizleri düşürmeyin. Biliyorsunuz %24,5'tu. %18'den %24,5'a çıkarınca bir kısım gazeteler manşet attı. O Maliye Bakanı görevden alındı. Merkez Bankası görevden alındı. Yeni bir Maliye Bakanı geldi.
Getirildi, gelir gelmez yükseltti.
O da hayır hayır düşürdü.
Hayır.
3 yıl öncesinden bahsediyorum.
Ha 3 yıl, ben şimdiden bahsediyorum.
Yani 24'ten 8,5'a kadar faizler indirildi.
Evet, ilk sıralar indirildi.
Faizler indirilince dolar yükseldi, enflasyon yükseldi. Fakat o zaman ekonomistler diyorlardı eğer böyle yaparsanız dolar 10 olur, 15 olur, 20 olur diyorlardı. Ve dedikleri oldu.
Ama şimdi çok yüksek. Yükselirken düzelir zannedildi, tam tersi oldu.
Şimdi yeni bir Maliye Bakanı geldi. Rasyonel politikalara dönüyoruz dedi ve hakikaten rasyonel politikalara döndü ve faizi 8,5'tan 35'e çıkarttı.
Çıkarttı ama bir işe de yaramadı.
Ama işe yaramadı işte. Peki bu 35'i
Şimdi kimse yatırımı eve yapamadığı için, sektör dönmediği için, yani bir insan ev almalı ki o eve pencere lazım, o eve inşaatçı lazım, ona göre bir piyasa düzelmesi lazım.
tamam. İşte bu 35'e şimdi çıkarttık ya faizleri.
Herkes faize yatırdı parasını.
3 yıl önce, 4 yıl önce o zaman çıkarsaydık daha iyi olmaz mıydı?
Yok, o zaman ekonomimiz tabii önlem alınsa daha iyi olurdu.
Şimdi yani 35'e geldiği halde çare olmuyorsa.
Olmuyor şu an.
Çünkü dünya öyle yaptı.
Şu an düğümde. Düğüm şekli.
Dünya öyle yaptı. %10'a çıkan enflasyonunu %3'lere 4'lere kadar indirdiler.
Hayır, Amerika virgül virgül oynatıyor. Faizini Amerika virgül virgül oynatıyor. Senin gibi.
Tamam işte ama arttırıma geçtiler onlar. Onlar arttırdılar. Avrupa'da arttırdı. Enflasyonu frenlediler.
Ha bir de kriz ve şey bizde değil. Bütün dünyada var. Pandemiden sonra Almanya'da yaşayan akrabalarımız var. Daha kötü durumdalar. Onlarda da alım gücü düştü.
Daha kötü durumdalar derken yani bizden daha mı kötüler?
Alım gücü onlarda da düşmüş. Yani biz diyorlar burada kira olsun, yiyecek olsun, bizde de her şey değişti. Benzin olsun, orada da aynı. Biz ne yaşıyorsak aslında dünya da aynısını yaşıyor da. Bizde yok, biz daha bir ağırını yaşıyoruz.
Oran olarak aynısını mı yaşıyorlardır? Biz daha ağırını yaşıyoruz.
Biz daha ve biz mesela bir şeye gittiğimizde, Suudi Arabistan'a falan gittiğimizde Almancı gibiydik. Şu an biz tam tersiyiz.
Gidebilir misiniz?
Paramız çok düştü orada. Orada gittin miydi mesela bir 200 milyon bozdurduğunda veya 1 milyar bozdurduğunda, 1000 TL bozdurduğunda eline bayağı büyük bir riyal geçiydi.
Yani.
Şu an öyle bir şey yok.
Bulgaristan'a gidin.
Gitmedim bilmiyorum.
Gürcistan'a gidin.
Gitmedim bilmiyorum.
Hani bunlar ekonomisi bizden daha şey düşük ülkeler yani.
Evet. Ama şu an işte bizim Türkiye'yi deprem ve pandemi daha çok vurdu. Stratejileri düzgün oynayamadıkları için de ellerini yüzlerini herkes buladı diyeyim.
Bulaştı. Peki, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.